Bahçada yeşil çınar, boyun boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Aman gülüm, nanay topkak gülüm. Nanay, nanay, kibar yarimsin banay. Nanay, nanay, esmer yarimsin banay. Bahçalarda gül var, var git ellerin yari. Sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme bari. Sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme bari. Aman gülüm, nanay topyak gülüm. Nanay, nanay, kibar yarimsin banay. Nanay, nanay, esmer yarimsin banay.
Teşekkürler.
Eline sağlık.
Clap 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 clap. <laughs> Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık.
Sen peki ben bir şarkı isteyebilir miyim senden?
Teşekkür ederim. Biliyorsam seslendirmeye çalışırım. Ne demek? Buyurun.
Nalan'ı söyleyebilir misin Emircan İğrek'ten?
Nalan.
Nalan.
Karaoke açıp söylerim ancak yani. Başka türlü söyleyemem. Şimdi bağlamda olmaz.
Karaoke'de söyle.
Tamam, karaoke söyleyeyim o zaman.
Silahım yok da olur ama Nalan güzel.
Tamam, bitti. Hemen telefonla karaoke aç.
Nalan da evlenmiş. Emircan İğrek'e benziyor biraz da. Baksana.
Kim?
Şey arkadaş.
Hiç bakalım.
Ha,
Hmm. Eh, yani biraz.
Nasıl biraz ya?
andırıyor.
<laughs>
Sakalı uzun olsa direkt o. Sakalı uzun olsa Emircan İğrek yani.
Çok çok duygusal gitmeyelim. Vales birazdan ağlayacak.
Derdim yoktu derdim oldu.
Aynen. Hayır ya, orada somurtuyor. Ben burada kikiri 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 gülüyorum ya, diyorum sorun bende mi acaba? Gerçi ben hep gülüyorum.
Sesim geliyor mu?
Evet.
Geliyor.
Tamam. Şöyle.
Duygusuz anlamı.
Biliyor musun peki şarkıyı?
Efendim?
Biliyor musun şarkıyı?
Şarkıyı evet. Bir iki kere söylemiştim ama hani şöyle söyleyeyim, ben normal değil biraz arabeske kaçık söylüyorum.
Arabesk zaten biraz aslında.
Ya ben biraz daha şey yapıyorum onu.
<laughs> Nalan Arabesk.
Nalan
<chuckles>
Ne?
ya arabesk değil tabii ki de altyapı olarak.
Başlayayım mı?
Ne?
Arabesk.
Ama duygusal yani.
Ben başlıyorum o zaman.
Başla tabii. Kolay gelsin.
Tamam.
Nalan türü ne lan?
<clears throat> Sana yanım ama bu ateşi harlama
Ha, ağlarım.
Nalan. Dizinin dibi çok güzel yer ama yaşayamam ben orada. Sen bahçesin ben kasırga, çiçeklerin kopar burada. Yapma Nalan. Ben karşının taksisiyim, ömrünün hayaksisiyim. Olmaz Nalan.
Bak ben yara gibiyim, ömrümde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömrümde bir kara meleğim Nalan. Bak ben yara gibiyim, gönlümdeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömrümde bir kara meleğim Nalan. Müzik güzel geliyor mu?
Geliyor.
Sen kıştasın ben boş soba, ayakların üşür burada, yakma Nalan. Sessiz konuş ne olursun, ayıp olur kahrolursun, olma Nalan. Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömrümde bir kara meleğim Nalan. Ben yara gibiyim, gönlümdeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömrümde bir kara meleğim Nalan. Ben yara gibiyim, gönlümde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömrümde bir kara meleğim Nalan. Ben yara gibiyim, gönlümdeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömrümde bir kara meleğim hala. Bayağı uzun bu. Evet, uzatılmış. <laughs>
<laughs> Bitmiyordu. Ya emeğine sağlık.
Evet.
Ah, eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Ses rengini beğendim.
Teşekkürler.
<laughs> Sesle <laughs> Aynen.
Nefes kontrolü de iyi.
Sesle alakalı bildiğimiz terimleri nasıl kullanırız? <laughs> Yok, çok teşekkür ederiz. Çok efendisin, çok güzel
Ben teşekkür ederim.
Sağlık, ağzına sağlık.
söyledin.
Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Ben de.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Hmm.
Ne güzel ya, değil mi? İnsanın böyle çıkıp şarkı söylemesi, kamera açıp falan.
Evet.
Evet, söyle bakalım o zaman bize bir şarkı.
Hadi.
Ben